Herkese merhaba arkadaşlar. Waylohr kanalında bugün Minecraft bir nokta yirmi bir yetmiş üç ve üstü için gölgelendiricilerin nasıl kurulacağını göstereceğim. Önce Fabric Minecraft gerekli bir nokta yirmi bir yetmiş üç için indiriyoruz. İndir ve Windows için indire tıklayın. Hadi indirelim. Evrensel jar indir. Evet, o da olur. A P'de gerekecek. Evet, tıklıyoruz. İndire basın. Bu durumda bir yirmi bir buçuk gerekiyor. İndire tıklayın. Sonra Sodium, Iris ve Complementary Shaders lazım. Bunlar benim tercihlerim. Başka gölgelendiriciler de indirebilirsiniz. Şimdi indire tıklayın. Burada da bir yirmi bir buçuk gerekiyor. İndire basın. Burada da bir yirmi bir buçuk için indire tıklayın. İndire tıklıyorum. Şimdi bekleyelim. İndirmeler başladı. Tamam. Sıradaki dosya bu. Sonraki dosya da bu. Ve tabii ki A P'nin kendisi. Şimdi Minecraft Launcher'ı açmalıyız. Sonra Fabric'i kurmalıyız. Bunun için indirmelere gidin. İşte indirme, Fabric'i indirip kuralım. Benim durumumda bir nokta yirmi bir pek sürümünü seçip yükleye tıklayın. Evet'e tıklayın. Kapatın. Burada Fabric bir yirmi bir seçiyoruz. İşte Fabric Loader bir yirmi bir patch, kurulumlara tıklayın. İşin olduğu yere tıklayıp ayarlar klasörünü açın. Şimdi mods klasörünü açmamız gerekiyor. Hemen. İşte bu üç dosyayı da buraya atın. Sonra klasörü kapatıp Minecraft'ı başlatın. Minecraft açılınca ayarlara tıklayın. Burada video ayarları ve shader'lar var. Shader'ımız zaten burada eski olanı. Shader'ınız yoksa sürükleyip bırakın.
Üzerine tıklayıp etkinleştirin. İstediğiniz shader'ı seçin. Tamam'a tıklayın. İşte bu kadar. Hepsi bu. Waylohr sizinleydi. Herkese güle güle.